İmplant aslında vücutta kaybedilen herhangi bir organın yerine yapay olarak iade edilmesidir. Daha önceki yıllarda geleneksel diş hekimliğinde biz bir hasta diş kaybettiği zaman yandaki dişleri aşındırma işlemleriyle küçülterek laboratuvar ortamında protezler yapıp araya da eksik diş bağlanarak köprü yapılıyordu aslında. Ama bu köprülerin hem sıklıkla değiştirilmesi ve kaybedilen diş olan bölgenin yıllar içerisinde vücutta rezorpsiyona neden olması, hastaların bu köprüleri kullanırken orada gıda artığı birikmesine ve estetik olarak kötü görüntü yaratmasına sebep olduğu için günümüzde artık sıklıkla kaybedilen dişlerin yerine implant yapılması tercih edilir. İmplant tedavisi lokal anestezi altında, muayenehane ortamında, dolgu, kanal tedavisi gibi hiçbir şekilde ağrısızı hissetmeden rahatlıkla yapılabilen işlemlerdir. İşlem sonrasında hastalarımıza bir gün soğuk kompres uygulamasını, bu hafta boyunca antibiyotik ve ağrı kesici kullanmasını öneririz. Ve bu sayede çok fazla ağrısızı hissetmeden süreç rahatlıkla atlatılır. Gıda olarak herhangi bir gıda kısıtlaması yoktur. Sadece sıcak çay, kahve içmemelerini öneriyoruz. Ilık ya da soğuk her şey yenilip içilebilir. Ve en önemlisi de işlemden çıktıktan sonra günlük yaşantıya ara verilmeden devam edilebilmesidir bence. Hayatınızdan herhangi bir zaman kaybına neden olmaz bu işlem. Bekleme süresi implantlarda vakaya ve hastaya göre çok farklılık gösterir. Bu süre ne kadar sürer, tedavim ne zaman biter sorusu. Geleneksel olarak şu an 3 ayda her şey tamamlanıyor. Ancak bazı vakalarda bizim direkt implanttan sonra hastayı hiç dişsiz göndermediğimiz, immediat yükleme dediğimiz uygulamalar da yapabiliyoruz. Veya çok ileri kemik rezorpsiyonu olan hastalarda değişik augmentasyon işlemleri yaparak uzun aylar bekleyip daha sonra implant yüklediğimiz uzun süren tedaviler de olabiliyor nadir de olsa. Bu biraz vakaya göre değişiyor ama ortalama 3 ay içerisinde tedavi süreci tamamlanıyor diyebiliyoruz. İmplant tedavisi günümüzde oldukça kolaylıkla uygulanabilen, doğal dişlerinize hiçbir zarar vermeden ömür boyu kullanabileceğiniz bir tedavi türüdür. İyi yapılan implantlar uygun bakım sağlandığı zaman ömür boyu kullanılabilmektedir zaten. O yüzden rahatlıkla bu işlemleri tercih edebilirsiniz.